Dıt dıt. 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 Dıt dıt dıt. Bu ne ya? Bu ne böyle? Major Race. Bu sarı araba. Ah, şu resme bakın, çok tatlı. Uy. Çadır çevrilmiştir. Çok güzel bu resim. Bir de çadırı şöyle bakalım. Harika. Heh, hiç de harika değil. Bu çadırda bir sürü böcek geziyordur. Böcek geziyordur. He? Hey? Hey? O da ne? Ne oldu? Ne oldu? Evcil hayvanımız Cupcake kaçmış. Kafesinde yok. Ee, Welcome.